Herkese merhaba. Pepukkahve kanalına hoş geldiniz. Ben İsmail Gökcan. Bugün ne demleyeceğiz köşesinde kahvemiz William Roastery'den El Remanzo Peru. Bakalım nasıl bir kahve olacak. Şimdi kahvenin bilgilerini verirken geçtiğimiz günlerde Instagram'dan bir arkadaşım şöyle yazmış. Demiş ki abi sen şeyleri söylerken, kahve adlarını söylerken futbolcu isimleri gibi oluyor demiş. Evet, gerçekten daha önce maç spikerliği yapmıştım. O yüzden biraz kahveleri söylerken oraya kayıyor olabilir. Yani Peru'dan El Remanzo oyuna girdi. Gerçekten çok önemli bir demleme olacak. Bakalım neler sonuçlar verecek. Hemen aromalara baktığımızda portakal, mango ve fıstık ezmesi ön plana çıkıyor. Hadi gelin bu kahveyi demleyelim şeklinde de sunabilirim. Hadi gelin şimdi bu kahveyi deneyelim. Bakalım nasıl sonuçlar çıkacak. Tekrardan merhaba. Kahvemizi demlemeye başlayalım. Su sıcaklığımız, kahve demleme reçetemiz şöyle. Su sıcaklığımız 91 derece. Komandante 24 klikte öğüttük kahvemizi ve oranımız ise 1'e 15 olacak. Bu arada hemen söyleyeyim. Kahve gramajımız 20 gram ve 1'e 15 şeklinde demleyeceğiz. Evet, demlememiz sona erdi. Hadi gelin şimdi bu kahvenin tadımını yapalım. Evet, tekrardan merhaba. Kahvemizi demledik. Gerçekten çok güzel bir koku var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kahvemiz bildiğiniz gibi William Roastery'den Peru El Remanzo yıkanmış 1280 metrede yetişen portakal, mango ve fıstık ezmesi ise kahvenin tadım notalarında yer alıyor. İlk tadımını yapalım. Bakalım nasıl bir deneyim olacak benim için. Evet, gerçekten ilk içişte hemen o bir turunçgil asitesi harika bir şekilde tada geliyor, lezzete geliyor. Asite sevenler için güzel bir kahve. Güzel de demlemişim gerçekten. Çok keyifli bir demleme oldu. 91 derecelere indim bu kahvede. Komandante 24 klikle demledim. Tek döküş bir stilini denedim bu kahvede. Gerçekten güzel sonuç vermiş. Benim de çok hoşuma gitti. William'a bu kahve için çok teşekkür ediyorum. Ben aslında William'dan bildiğiniz gibi özel kahvesi olan Panama Esmeralda Geisha sipariş vermiştim. Sağ olsun yanında bana bu bir demlemelik Peru El Remanzo'yu gönderdi. Tadımda yani çok böyle turunçgil asitesi geldi. Gerçekten böyle bir turunç asitesi geldi. Portakal, greyfurt tarzında. Mango tatlı böyle çok hafif var. Artık soğulduk da sanırım gelecektir. Gerçekten çok keyifli bir kahve. Benim çok hoşuma gitti. William'a çok teşekkür ederim kahve için. Kenya ve Esmeralda, tabii ki Panama Esmeralda Geisha için çok ayrı bir özel bir video gelecek. Bu demlememizin de sonuna geldik. Kahve çok keyifli, çok güzel. Bu demleme videolarımız böyle bu şekilde devam edecek. Sizler de bu ve buna benzer videolarımızın devam etmesini isterseniz Pepukkahve kanalına abone olarak videolarımızı beğenebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Son bir tekrarda tadımını yapayım. Bakalım nasıl? Evet, soğudukça gerçekten hafiften bir tatlılık da gelmeye başladı ve mango, hafiften bir mango tatlılığı da geliyor. Ama fıstık ezmesi söylemiş sonda aromalarda, onu almadım açıkçası. Ama çok keyifli, güzel bir kahve. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.